Kardeşler, şu anda sevginin gençlerimizi en çok bozan durumu şehvet sevgisidir. Karşı cinse duyduğu sevgi. Genç kardeşim, Müslüman kardeşim, beş vakit namaz kılan kardeşim. Bir yolda bayan görüyor ve etkileniyor. Bayanı gördükten sonra yanına gidiyor ve diyor ki niyetim ciddi. Seninle bir ilişki yaşamak istiyorum. Eğer anlaşırsak evleneceğiz diyor ve bir yıllık, 2 yıllık, 6 aylık ilişkilere, günümüz deyimiyle flört dönemine başlıyor. İslamiyet'e uygun mudur bu kardeşler? Bu haramdır. Nikah kıyılmadığı sürece o kadınla oturup konuşman haramdır. Ama genç kardeşim diyor ki aşık oldum hocam. Aşk var. Bu sevgiyi kalbimde Allah yarattı. Evet. Sen kesbedersin, Allah yaratır. Kesbetmek ne demektir? Mesela şimdi siz buraya geldiniz. Burada bu kadar genç arkadaş var. Ne için geldi buraya? İlmi kesbetmeye geldi. İlmi çağırmaya geldi. İlmi talep etti. İlim öğrenmek, İslam ilimleri öğrenmek için geldi. Buraya gelmeseydiniz bu ilimleri, konuşulan, şu ana kadar konuşulan bilgileri öğrenmeyecektiniz. Ama geldiniz, bu bilgileri Allah Teala bir kul vesilesiyle size aktardı. Kelimelerle beraber size aktardı. Kulağınızdan beyninize girdi, beyninizde döndü ve bu sözlerden bazıları beyinden kalbinize indi. Ve bundan sonra bazılarınızın kalbinde bir sevgi peyda etti Allah. Kesbettiniz. Buraya gelmeseydiniz bu kesbiyet olmayacaktı. Aşk da böyle bir şeydir. Karşı cinse duyulan aşk böyle bir şeydir. O kız yoldan geçti. Esnaf kardeşim de, o beş vakit namaz kılan Müslüman kardeşim de dükkanın önünde. Kız geçerken gözler gördü. Kalbin kapısı gözlerdedir. Bir bayan gördüğünüz zaman bakmaya devam ederseniz, gözlerinizi üstüne dikmeye devam ederseniz sevgisi kalbinize akar. Şehvetli olarak, aşk olarak kalbinize akar. Birkaç defa görürseniz ve gözlerinizi sakındırmazsanız o sevgi aşka dönüşür. Sizi sarmaşık haline dönüştürür. Ve dayanamazsın, haram bir ilişki teklif edersin. Ama bu Allah'ın sana verdiği bir sınavdır. Bu sevgiyi senin kalbine Allah verdi. Razı olmadığı şekilde kullanamazsın. Ne yapacaksın? Müslüman burada şunu yapar. Bu kız kimdir? Araştırır. Eğer niyeti ciddiyse anasına babasına der ki ben böyle böyle bir kız gördüm. Birkaç mahalle arkada oturuyormuş. Gidin ve isteyin. İslamiyet'in öngörüsü budur. Hükmü budur. Anne baba gider, soruşturur, eder. Kız boşsa, sözlü ya da nişanlı değilse erkekle kızı görüştürürler. Tek görüşme değil, istediği kadar görüştürülebilirler. Ama yanlarında bir tane mahrem olmak kaydıyla. Kızın ailesinden bir tane mahremi o kızın yanında olacak erkekle birkaç defa görüşebilir ve konuşabilirler. Evlenebilir miyiz? Şartlarım şöyledir, böyledir gibi. Bunu yapmadıkça bu erkekle bu kız Yusuf ile Züleyha aşkına bile vasıl olsa birbirleriyle görüşmeleri haramdır.
Bu sınavı Allah yaratmıştır. Allah erkeği kadınla imtihan etmiştir. Erkeklerin en büyük imtihanı kadındır. Ama Resulullah Aleyhisselam ne buyuruyor? Bak. Şu sınavdaki inceliğe bak. Ümmetimin üstün olan kimseleri aşk belasına maruz kalınca iffetini muhafaza edenlerdir. Ümmetimin üstün olanları. İşte bu kardeşim aşık oluyor. Birkaç buluşma, birkaç görüşme, bu flört dönemi gittikçe uzuyor. Ondan sonra nereye gidiyor bu? Bu iş yataktan aşağı kurtarmaz. Bir kız ve erkeğin görüşmesi, konuşması zinadan önce kesmez. Her iki tarafı da zinadan önce kesmez. İki taraf da zina etmek istiyor. Hep yalnız kalmak istiyor, hep beraber olmak istiyor. Ama İslam böyle istemiyor. Resulullah buyuruyor ki bir kıza karşı aşk duydun mu? Duydun. Onu istettin. Ama karşı taraf sana o kızı vermedi. Ve senin böyle bir aşkın var. Şimdi senin iffetini muhafaza etmen lazım. Bu kızla gayrimeşru bir ilişki yapabilirsin. Bir flört dönemi geçirebilirsin yahut da aşkını kalbine gömersin. Allah'ım senin hükümlerini çiğneyecek bir şey yapmak istemiyorum, sen beni koru ya Rabbi dersin. İşte buna iffetini muhafaza eden adam denir. Bunu yaptığın zaman Allah senin kalbine ilimler akıtır, hikmetler akıtır, ilahi aşkı akıtır. İlahi aşk. Yine Resulullah Aleyhisselam buyuruyor. Kim aşık olur da iffetini korur, halini gizler ve bu yüzden ölürse şehitlerle ve sıddıklarla haşrolunur. Bir kıza aşık oldun. Bir bayan erkeğe aşık oldu. Ama evlilik mümkün değil. Uzun bir süreç lazım. 3-4 sene lazım. Evlenemeyecek. Ne yapacak bunlar? Aşkını kalbine gömecek. Allah'ın kapı açmasını bekleyecek. Benim bu kızla bir flört dönemi yaşamam caiz değildir. Allah müsaade etmiyor. Ama öyle bir aşka vasıl oldu ki kahrından adam öldü. Aşktan ölen insanlar vardır kardeşler, hafife almayın. Aşkından öldü çünkü kavuşamıyor. Resulullah Aleyhisselam ne buyuruyor? Şehitler ve sıddıklar derecesinde haşrolunur. İslamiyet'te dereceler vardır. Ayetlerle sabittir. 1. Peygamberler. 2. Sıddıklar. 3. Şehitler. Resulullah'ın verdiği müjdeyi görüyor musun? Şehitler ve sıddıklar derecesi. Yapmamız gereken şey ne? Kendine hakim ol kardeşim. Kendine hakim ol. Aman şu dünya denilen kısa hayatta Allah'ın hatırını kırma. İnsanlar nazarında kötü görünebilirim diye Allah'ın hatırını kırma. Kırma ve şu kısa zamanı çok iyi değerlendirmeye çalış.